Merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda yetmiş üç kiloda mücadele eden Cezayirli judocu Fethi Nourine, Filistin'e destek vermek amacıyla son otuz iki tur mücadelesinin olası eşleşmesinde rakibi olacak İsrailli Tohar Butbul ile karşılaşmamak için oyunlardan çekildi. Detaylara geçmeden hemen önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Son altmış beş turda Suudi Arabistanlı Muhammed Abdalrasool ile yirmi altı Temmuz Pazartesi günü karşı karşıya gelmesi beklenen Nourine, aynı kilodaki İsrail rakibiyle olası son otuz iki tur eşleşmesinde karşı karşıya gelmeme kararı aldı. Kura çekiminin ardından açıklamada bulunan Nourine, Filistin'in mücadelesi benim mücadelemden daha büyük ifadelerini kullandı. Öte yandan sosyal medyada bu karar büyük yankı uyandırırken kimi kullanıcılar çekilme kararına saygı duyarken kimileri de İsrail sporcuyu yenmesinin daha iyi olacağı görüşünü belirtti. Bence bu aldığı karar çok erdemli bir davranış. Peki sizler neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.